Bak orada da bir sıkıntı var yine. Başkan ne dedi?
T R T Spor'daki yayında Sayın Ali Koç diyor ki profile göre transfer yaptık diyor. Doğru mu?
Mourinho bize asla isim söylemiyor. Bize profil söylüyor. Biz araştırıyoruz. İsimleri veriyoruz. O isimlerden seçiyor. Adamın çizdiği profile göre siz, sizin bulduğunuz en iyi isim Yusuf En-Nesyri olmuş.
Dün Acun ne diyor abi? Hoca ne istediyse onu aldık diyor.
Romulo falan varmış da En-Nesyri'yi seçmiş olabilir.
Aradaki çelişkiye bak. Ondan sonra da iletişimden bahsediyorlar.
Ben de soruyorum. Türkiye'nin en iyilerin, en iyi kadrosuyuz ya biz. Acun Bey'den rica ediyorum. Bana bu sezonun on birini yapabilir mi? Mesela o on bire kaç tane Fenerbahçeli futbolcu koyar?
Ya ben dedi buraya dedi işte birkaç tane Fenerbahçe sorusu sorulacak.
Evet.
Biraz da Hakan'la muhabbet edeceğiz diye geldim dedi. Sence inandırıcı mıydı?
Evet.
Programın sonunda da şunu anlıyorum ben. Aslında bu programda Acun Ilıcalı ve Hakan Ural geçmişten hem biraz Fenerbahçe konuşacaklar ama anılar vesaire üzerinde yürüyecek bir program ve fakat tamamı Fenerbahçe'ye döndü.
Yani aklımızla dalga geçmek gibi bir durum bu.